Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Kireç kaymağında patlıcan reçeli yaparlar. Ben bunu kireç kaymağında değil de karbonatlı suda yapacağım. Gördüğünüz gibi bir kilo kadar minik patlıcanlarım var. Bundan daha küçüklerini de bulabiliyorsanız çok daha güzel olacaktır reçeliniz. Videoda gördüğünüz şekilde kabuklarını soyuyorum. Bütün kabuklarını soydum. Bir kabın içerisine bir miktar su aldım. Üzerine bir paket karbonat koyuyorum. Yani yaklaşık bir dolu tatlı kaşığı kadar diyebiliriz. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ve karıştırıyorum. Üzerine soymuş olduğum patlıcanlarımı koyuyorum. Daha sonra üzerine geçecek kadar suyla dolduracağım tekrar üzerine. İyice karıştırıyorum karbonatı her yerine gelsin diye. Daha sonra üzerine bir tabak kapatıyorum. Karbonatlı suyun içerisinde kalmasını istiyorum çünkü. Kabımın da kapağını kapatıyorum ve bir gece buzdolabında bekletiyorum. Bakın ertesi günü oldu. Gördüğünüz gibi acısını da bıraktı patlıcan. Süzgece alıyorum. Patlıcanlarımı iyicene yıkıyorum. Daha sonra sadece on dakika kadar haşlıyorum patlıcanlarımı. Daha sonra süzgece alıyorum. Yayvan bir tencerenin içerisine bir kilo kadar toz şekerini aldım. Üzerine beş su bardağı su ekliyorum. bir silme çay kaşığı tereyağı ekliyorum. Şerbetim kaynamaya başladıktan sonra patlıcanlarımı bıçak ile birkaç yerinden deliyorum. Şerbeti içine iyi çeksin diye pişerken. Daha sonra şerbetin içerisine ilave ediyorum. Üzerinde oluşan köpükleri sürekli alıyorum. Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi.
Üzerine bir tabak kapatıyorum. Şerbetin içerisinde pişsinler diye kısık ateşte yaklaşık bir saat kadar pişiriyorum. Kısık ateşte olacak ama kaynama noktasında olacak gördüğünüz gibi. Bir saatin sonunda tabağı üzerinden alıyorum. Ve üzerine bir silme çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Daha sonra altı yedi adet karanfil ekliyorum ve tabağı geri kapatıyorum üzerine. Pişirmeye devam edeceğim. Bu arada karanfili daha önce eklemeyi unuttum. Siz daha önce de koyabilirsiniz. Tekrar kısık ateşte yarım saat kadar pişirdikten sonra yarım limonun suyunu ekliyorum üzerine. Daha sonra tekrar tabağı üzerine kapatıyorum ve kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Yaklaşık kısık ateşte iki saat kadar pişirmiş olduğum reçelimi artık ocaktan alıyorum. Reçelim servis için hazır. Tatlı niyetine de yiyebileceğiniz çok lezzetli bir reçel oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeşil domates reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Eğer farklı reçeller denemeyi seviyorsanız bu reçeli mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Harika bir lezzet. Bu arada yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. bir kilo yeşil domatesimi iyicene yıkadım. Bakın videoda gördüğünüz şekilde iri kuşbaşı olacak şekilde doğruyorum. Tüm domateslerimi doğradım. Üzerine bir kilo toz şeker ekliyorum. Tencereyi biraz sallıyorum ve üzerine bir su bardağı içme suyu ekliyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve buzdolabında bir gece bekletiyorum. Bakın ertesi günü oldu. Bayağı bir suyunu saldı. Artık ocağa alıyorum. altı yedi adet karanfil ekliyorum. Harlı ateşte kaynamasını bekliyorum. Ara ara karıştırıyorum. Bir silme çay kaşığı tereyağı ekliyorum, reçelim fazla köpüklenmesin diye.
Bakın kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte yarım saat kadar pişiriyorum. Yarım saat sonra bir silme çay kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Karıştırıyorum ve kısık ateşte yarım saat daha pişiriyorum. Yani toplamda bir saat pişirdim reçelimi. Kıvamı sulu gibi geldi bana. Ocağın altını açıyorum ve harlı ateşte yaklaşık beş dakika kadar kaynatıyorum. Bu sırada köpükler yüzüne çıktı. Köpükleri mümkün olduğu kadar alıyorum reçelin üzerinden. Reçellerde pişirme süresi değişkenlik gösterebilir. Siz de kendi reçelinize göre bir tık eksik, bir tık fazla olacak şekilde pişirme sürelerini kendiniz ayarlamalısınız. Kıvamına bakmak için bir kabın içerisine bir miktar alıp soğutuyorum. Kıvamı gayet güzel olmuş. beş dakika kadar kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. Bakın reçelim hazır. Eğer kışlık saklamak istiyorsanız sıcakken kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatarak iyice vakumlanmasını sağlayıp kavanozu ters çevirerek bu şekilde serin ve güneş görmeyen bir yerde saklayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir reçel tarifi paylaşmak istiyorum. Karbonatlı suda bekletilmiş karpuz kabuğu reçeli. Karbonatlı suda bekletmemizin nedeni reçelimiz piştiğinde dışı sert çıtır çıtır, içi yumuşacık oluyor. Yani kireç görevini görüyor. Kireç yerine ben karbonat kullanmayı tercih ettim. Bir adet küçük boy karpuzun kabuklarını, bakın videoda gördüğünüz gibi ben salatalık soyacağı ile koyu yeşil kısımlarını soydum. Bıçakla da soyabilirsiniz. Yalnız karpuz kabukları çok kalın kabuklu olması gerekli. Ne kadar kalın kabuklu olursa reçelimiz o kadar güzel olacaktır. Tüm karpuz kabuklarımızı soydum. Daha sonra dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben kuşbaşı şekilde doğramak istedim. İç kırmızı kısımlarını da mümkün olduğu kadar alalım ama çok az miktarda kalırsa sorun olmaz. Derince bir kabın içerisine bol miktarda su alalım. Üzerine bir dolu tatlı kaşığı karbonat ekleyelim. Güzelce karıştırıp kabukları içerisine alalım. Kabukların üzerine çıkacak kadar su olması yeterli. Üzerini kapatıp bir gece buzdolabında bekletelim. En az altı yedi saat kadar beklemesi gerekli bu suyun içerisinde.
Daha sonra iki üç defa bol suyla yıkayıp üzerini geçecek kadar su ekleyerek kaynadıktan sonra sadece iki dakika kadar haşlayıp suyunu süzdürelim. Şerbet için yayvanca bir tencerenin içerisine beş su bardağı toz şekeri alalım. Üzerine dört buçuk su bardağı su ekleyip beş altı adet karanfil ekleyelim. Şeker eriyene kadar ara ara karıştıralım. Yarım çay kaşığı kadar tereyağı, bir silme çay kaşığı kadar limon tuzu ekleyelim. Ve daha sonra karpuz kabuklarını şerbetin içerisine ilave edelim. Kaynayana kadar harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra orta kısık ateşte yaklaşık elli dakika kadar pişirdim ben. Ocaktan almaya yakın yarım adet taze sıkılmış limon suyu ekleyelim. Yaklaşık on dakika kadar daha kaynatalım. Ve reçelimizin kıvamını kontrol ederek ocaktan alalım. Benim reçelim toplamda yaklaşık bir saat kadar bir süre içerisinde pişti. Siz de kendi reçelinizin kıvamına göre pişirme süresini ayarlamanız gerekli. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık karpuz kabuğu reçelimiz servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz yeni tariflerimden haberdar olabilmek için abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bozcaada'nın meşhur lezzetlerinden biri olan domates reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Bu reçeli normalde kireç kaymağında bekleterek yaparlar ama ben kireç kaymağı yerine karbonat kullanacağım. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Reçelim için bakın bir kilo sivri çeri domatesim var. Yıkıyorum ve kabuklarını incecik soyuyorum.
Ben sivri çeri domates kullandım ama sizlere yumurta domates kullanmanızı tavsiye ederim. Sivri domates olarak da bilinir. O sivri domatesin en küçüklerinden seçerek yaparsanız reçeliniz çok daha güzel olacaktır. Çünkü sivri domates çok daha etli bir domates oluyor. Tüm domateslerimi soydum. Bakın alt kısmından kürdanla deliyorum ve içlerindeki suyunu ve çekirdeklerini iyice çıkartıyorum. Bir kabın içerisine bir miktar suyu aldım. Üzerine bir tepeleme tatlı kaşığı karbonat ekliyorum ve karıştırıyorum. Domateslerimi içerisine ilave ediyorum. Üzerine geçecek kadar su eklemeniz yeterli. Suyun içine batması için üzerine bir kapak kapatıyorum. Tabağın kapağını da kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Bir gece buzdolabında bekletiyorum. Ertesi günü oldu bakın. Güzelce yıkadım ve süzgece aldım. Daha sonra içlerindeki kalan sularını tekrar sıkıyorum. Yavaşça bir tabağın içerisine aldım. Bir kase kadar bademim var. Bir taşam kaynatıp kabuklarını soyuyorum. Domatesleri daha önce suyunu çıkarmak için delmiş olduğum yerlerinden her birine bir badem yerleştiriyorum. Yayvanca bir tencerenin içerisine altı yüz gram toz şekeri aldım. Üzerine dört su bardağı su ekledim. Kaynayana dek ara ara karıştırıyorum. Kaynama noktasına geldiğinde bir silme çay kaşığı tereyağı, beş altı adet karanfil ekliyorum. Bakın şerbetim kaynamaya başladı. Domateslerimi üzerine ilave ediyorum. Kalan bademleri de üzerine döktüm ve harlı ateşte kaynamalarını bekliyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte reçelimi pişiriyorum. Tabi ara ara karıştırıyorum. Bakın yaklaşık bir saattir kaynayan reçelimin içerisine bir silme çay kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyorum ve ocağın altını açıyorum. Harlı ateşte yaklaşık on on beş dakika kadar kıvam alana dek pişirmeye devam ediyorum. Bu arada üzerinde oluşan köpükleri mümkün olduğu kadar almaya çalışıyorum. Daha sonra bir tabağın içerisine bir miktar aldım ve derin dondurucuya kaldırdım. Bakın soğuduktan sonra kıvamına bakmak istiyorum. Kıvamı olmuş. Yani bir saat kısık ateşte pişirdim. on beş dakikada harlı ateşte pişirdim. Reçelimin kıvamı geldi. Siz de kendi reçelinizin kıvamına göre pişirme süresini ayarlayabilirsiniz. Ocaktan alıyorum. Kışlık saklamak için sıcakken kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatarak ters çevirebilirsiniz. Ben kışlık yapmadım. O yüzden bakın bu soğumuş hali, kıvamını görüyorsunuz. Çok lezzetli, çok güzel bir reçel oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeni alan bir reçel tarifimi paylaşmak istiyorum. Mis gibi kokusuyla, lokum gibi tadıyla limon kabuğu reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum sizlere. Bunun için öncelikle bir kilo kadar e, kalın kabuklu limona ihtiyacımız var. Mutlaka kalın kabuklu olması gerekli. İnce kabuklu limonla olmaz. Şimdi limonlarımı iyicene yıkayacağım ve daha sonra kabuklarını rendenin ince tarafı ile rendeleyeceğim. Limonlarımı iyicene yıkadım. Gördüğünüz gibi rendenin ince tarafı ile kabuklarını rendeliyorum. Bakın bu şekilde hepsini rendeledim. Limonlarımı tekrar yıkadım. Şimdi şu şekilde portakal soyar gibi dilimleyip kabuklarını soyacağım. Bakın bütün limonlarımı dilimledim ve soydum. Bu şekilde. Ee, aslında biraz daha kalın kabuklu olursa daha güzel olacaktır. Ee, siz daha kalın kabuklu bir limonla yapın. Ee, bunları da değerlendireceğim limonun içiyle ve e, dışından rendelediğim kabukları limonata yapacağım. Siz de o şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi bakın bu şekilde kıvırıyorum portakal kabuğunu. Kürdana saplıyorum. Şu şekilde iki tane iki tane saplıyorum ama daha kalın kabuklu limon kabuğu olursa birer tane saplayabilirsiniz her bir kürdana.
Evet, tüm limon kabuklarımı kürdana sapladım gördüğünüz gibi. Şimdi bir tencereye alıyorum. Bu şekilde üzerine su ekledim. Gün içinde aklıma geldikçe birkaç defa acı suyunu dökeceğim ve üzerine yeniden temiz su ekleyeceğim. İki günün sonunda buzdolabından çıkardım limon kabuklarını. Suyunu değiştiriyorum. Yeniden temiz su koyup kaynatmaya alacağım. Gördüğünüz gibi limon kabukları kaynamaya başladı. Yaklaşık sekiz on dakika kadar kaynatacağım ve suyunu dökeceğim. Tekrar soğuk su, temiz su koyup yeniden kaynatacağım. Yaklaşık on dakikadır kaynatıyorum. Bakın gördüğünüz gibi sarı sarı her defasında acısını suya bırakacak. Ve şimdi suyunu dökeceğim ve üzerine soğuk su ekleyeceğim. Döktüm. Üzerine tekrar soğuk su ekledim. Yeniden sekiz on dakika kadar kaynatacağım ve tekrar dökeceğim. Bu işlemi limon kabuklarının acısı gidene dek tekrarlayacağım. dört beş defa veya altı defa, işte ne zaman acısı giderse ara sıra tadına bakıp ayarlayacağım. Evet, benim limon kabuklarımın acısı tam dört defa kaynatmakla gitti. Siz de kendi limon kabuklarınızı ara sıra tadarak ne kadar gerekiyorsa o kadar kaynatmanız gerekli. Buna dikkat etmeniz gerekli, yoksa reçeliniz acı olacaktır. Reçelin şerbeti için dört buçuk su bardağı şekeri yayvanca bir tencereye alıyorum. Üzerine üç buçuk su bardağı su ekliyorum. Şerbetimi ocağa aldım. Şeker eriyene dek ara ara karıştıracağım. Üzerine yaklaşık bir çay kaşığı kadar limon kabuğu rendesi ekliyorum. Bir çay kaşığı tereyağı ekliyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra üzerine süzgecte beklettiğim limon kabuklarımı ekliyorum. Yaklaşık bir saat kadar orta ateşte reçelimi pişiriyorum.
Reçelim yaklaşık kırk beş dakikadır kaynıyor. Olmak üzere. Şimdi içine bir çay kaşığı, silme çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. iki yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar daha kaynatacağım ve ocaktan alacağım. Evet, toplam yaklaşık bir saattir reçelim pişiyor. Artık kıvamı da oldu. Ocaktan alıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel oldu. Bir bıçak yardımıyla kürdanlarından çıkartıyorum. Mis gibi kokusuyla çok hoş bir aroması olan gerçekten çok güzel bir reçel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.
Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere mis kokusu ve güzel aromasıyla nane reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Farklı reçeller denemeyi seviyorsanız bu reçeli de mutlaka denemelisiniz bence. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir buçuk demet nanemi ayıkladım, iyice yıkadım. Üzerine dört su bardağı su ekliyorum.
Ve kaynamaya alıyorum. Kısık ateşte yaklaşık kırk beş dakika kadar kaynatıyorum. Daha sonra buzdolabına kaldırıyorum aromasını iyice bıraksın diye. Ertesi günü süzdürüyorum. Süzgece alıp üzerinde kalan naneleri de iyice sıkıyorum aromasını bırakması için. Çıkan nane suyu iki su bardağı çıktı. Tencereme alıyorum. Üzerine iki buçuk su bardağı şeker ekliyorum. Güzel hoş bir rengi olması açısından çay kaşığının ucu ile yeşil gıda boyası ekliyorum. Fazla eklemeyin, rengi çok koyu olur. Bu arada gıda boyasını aktardan beş T L'ye aldım. Daha sonra bir silme çay kaşığı tereyağı ekliyorum köpüklenmesin diye. Ocağın altını açtım. Kaynayana dek harlı ateşte tutuyorum. Daha sonra orta ateşte kaynatmaya devam ediyorum kıvama gelene dek. Ocaktan almaya yakın bir silme çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Yarım adet taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Bakın kıvama gelmeye başladı. Yaklaşık yirmi beş dakika kadar kaynattım reçelimi. Kıvamına bakmak istiyorum. Biraz tabağa alıp soğuttum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Kıvamı gelmiş. yirmi beş dakikanın sonunda reçelimi ocaktan alıyorum. Bu da soğumuş hali. Bakın görüyorsunuz ne kadar güzel bir rengi oldu ve çok güzel bir kokusu, aroması oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.
Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine farklı bir reçel olan kereviz reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Reçelim için dört adet orta boy kereviz kullanacağım.
Yani yaklaşık bir kilo kadar kereviz diyelim. Bakın gördüğünüz gibi yıkadım. Tahtanın üzerine aldım. Size de kolay soyma şeklini göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde halka halka önce doğrarsanız daha sonra küçük bir bıçakla çok kolay bir şekilde soyabilirsiniz. Ben bu şekilde soyuyorum. Tüm kerevizlerimi soydum. Kararmasın diye limonlu suyun içerisine koydum. Limonlu suyun içerisinden alarak küp küp doğruyorum. Siz de istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Bakın orta kısımları biraz böyle süngerimsi gibi olabiliyor bazen. O kısımları içerisinden alıyorum. Tüm kerevizlerimi doğradım. Tekrar limonlu suyun içerisine aldım kararmasınlar diye. Bu sırada reçelin şerbetini hazırlıyorum. Bir tencerenin içerisine üç su bardağı şeker ve bir buçuk su bardağı taze sıkılmış portakal suyunu ekliyorum. bir adet çubuk tarçın, altı yedi adet karanfil ekleyip ocağın üzerine aldım. Kaynayana dek ara ara karıştırıyorum. Bakın kaynamaya başladı. Bir silme çay kaşığı tereyağı veya margarin ekliyorum. Fazla köpüklenmesin diye reçelim. Kaynamaya başladıktan sonra suyun içerisinde bekleyen kerevizleri süzgecin içerisine aldım. İyicene yıkadım ve daha sonra şerbetin içerisine ekliyorum. Kaynayana dek harlı ateşte tutuyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte reçelimi pişmeye bırakıyorum. Tabi ara ara karıştırarak pişiriyorum reçelimi. Yaklaşık kırk beş dakikadır kısık ateşte pişen reçelin içerisine yarım adet sıkılmış, taze sıkılmış limon suyu ekliyorum. Bir silme çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Bir tabağın içerisine bir miktar suyundan alıyorum, soğutuyorum kıvamına bakmak için. Bakın kıvamı gayet güzel olmuş. Artık ocaktan almak istiyorum. Ancak ocaktan almadan önce üzerinde oluşan köpükleri almak istiyorum. Yaklaşık bir iki dakika kadar ocağı harlı ateşe getiriyorum. Harlı ateşte köpükler yüzeye doğru çıkıyor. Kolaylıkla üzerindeki köpükleri alıyorum. Daha sonra reçelimi ocaktan alıyorum. Benim reçelim kısık ateşte tam bir saat pişti kıvama gelene dek. Siz de kendi reçelinizin kıvamına göre pişirme süresini ayarlayabilirsiniz. Bakın soğumuş halini görüyorsunuz. Kıvamı gayet güzel oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.